Anıl, oğlum aslana dikkat edin, canlanabilir ha. Bak kocaman bir aslan bu.
Akına saldırırsın. Akına koyalım.
Akın, Anıl dişlerine baksana, dişlerine.
Oo.
Ya çok.
Acıyor. <laughs> Ayaklarına bak.
İşte bu da bizim küçük aslanımız.
Dikkatli tut. Tutmalısın, düşersin.
Küçük aslan Akın. Sen küçük aslan mısın?
Ben de büyük.
Anıl sen de büyük aslan galiba. İkisi de bilsin.
Hah. Ah baba.
He, Türk bayrağı.
Sen neye korkuyorsun oğlum ya? Eşek gibi bineceksin.
Evet, Anıl.
Sen nasıl korkuyorsun kocaman? Akın korkmuyor.
Anıl. Anıl bu ne ya böyle? Aslana baksana.
Ya baba çok korkuyorum. Beni ittirin.
Kulaklarından tut, kulaklarından.
Neden? Kulaklarından tut ha. Dikil bakalım ayağa.
Aa, bırak.
Saatin nerede? He, tamam.
Ya bırak.
Akın ne yapıyorsun?
Ya bırak beni.
Anıl bayrak nerede?
Oraya bineceğim ben.
Bayrağı gördün mü sen? Hayır, onu ellemiyoruz.
Ellemeyin.
Mustafa Kemal Atatürk'ü de çekelim de. Evet çocuklar, hadi bakalım yürüyüşe devam.
Hadi ona bineceğim ben.
Akşam yürüyüşü.
Hadi ona bineceğim.
Hadi gel.
Hadi gel. Aa, burada bir heykel daha var. Koşun.
Hadi tanışın heykeli.
Koşun çocuklar, bir heykel daha var.
Merhaba deyin.
Anne, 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 anne.
Anne değil oğlum, anne burada. O anne değil, heykel o. Ama gerçekten
Heykel mi?
heykel yani, değil mi? Ne var onun oğlum, orada ne var ya?
Aa, bir tane daha yardım orada.
Ne var orada? Aa, bir tane daha varmış. Anıl bu ne yapıyor ya? Bu elinde ne var bunun?
Çiçek.
Şimdi burada bize bu sanatçı ne anlatmak istiyor?
Buraya konuş.
Bu çiçekleri ne için? Akın bu senin için mi?
Ya. Evet. Diyorsun.
Başka heykel var mı, görebiliyor musunuz?
Ne?
Aa, koşalım hadi ona da bakalım. Hadi koşun koşun heykellere. Anıl bu heykelde ne varmış elinde?
Fıskiye. Yam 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 yam.
Aa, tamam. Başka heykel var mı?
Aa!
Çiçek.
Çiçek mi? Evet, bu çok güzel bir çiçek. Anıl, buradaki bütün heykelleri buldun mu sen? Başka bir heykel var mı?
Haba haba.
Nerede? Ben göremiyorum. Şurada sanki aslan görüyorum bir tane daha.
Ona binelim.
Hadi havuzun başına gidelim. Gelin çocuklar.
Aa, bıçaklı mı bu?
Hadi. Bak burada.
Ama bıçaklı mı bu?
Burada da var.
Aa, şurada daha.
Hadi gelin, tamam, buradan bitirelim.